Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, bugün yeni hükümet ilk toplantısını yaptı. Neler konuşuldu ya da bitti mi bitmedi mi bilmiyorum ama dün söylediğim bir şey vardı. Ben programı yaparken dolar yirmi bir yirmi beşti. yirmi bir yirmi iki idi pardon. Dedim siz izlerken bu artabilir. Evet, yirmi bir yirmi beşe çıktı. O ufak gibi gözüken üçlük artış esasında Türkiye'nin borcu olarak bildiğinizde akıl almaz bir rakama ulaşıyor. İç borç, dış borç çok ciddi bir rakam oluyor ve tabii e, yurt dışından aldığınız ham madde olarak da akıl almaz bir rakam oluyor sonuçta ve her şey Türkiye'nin aleyhine oluyor. Tabii e, Mehmet Şimşek'in alacağı kararlar Erdoğan'ın bugüne kadar aldığı kararların tam tersine olacak. Göreceğiz neler olacağını. Kim kime ne kadar tahammül edecek ki belediye seçimlerine kadar mı tahammül edecek yoksa başka şeyler mi olacak onu göreceğiz. Ama esas önemli bir şey, kaç gündür yapmak istediğim bir program vardı. O da yeni kurulan iktidar hükümetin Avrasya, işte Rusya'ya bağlılık, işte Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan'dan para e, dilenmek noktasından çıkıp Batı'ya tekrar entegre olmaya çalışacak. E, hem NATO'ya hem Avrupa Birliği'ne diye bunu zaten e, söylüyordum. O başka şansı yok diyordum. Kurulan hükümet biraz oraya doğru gidecek gibi gözüküyor bu. Hem İbrahim Kalın'la hem Mehmet Şimşek'le işlerin oraya doğru gideceğini gösteriyor. Buradan ne çıkacak? Bugün önemli bir karar açıklandı. Kaç gündür yapmak istediğim program buydu ama açıkçası A İ H M'in bugün açıkladığı kararda beklemiyordum. Yani tarih olarak beklemiyordum ama ben Selahattin Demirtaş'ın ve Osman Kavala'nın, Figen Yüksekdağ'ın serbest bırakılacağını düşünüyordum. Tam bu programı yapmak isterken A İ H M bugün tekrar bir ihlal kararı açıkladı. A İ H M'in ihlal kararı çok önemli. Şöyle bir karar. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin beşinci maddesinin dördüncü fıkrasını ihlal ettiğini söylüyor. Euronews'tan alınan haber, A İ H M'den yapılan açıklamada Yüksekdağ ve Demirtaş'ın iç hukukta tutuklarına itiraz etmek için etkili bir yardım alamadıkları gerekçesiyle başvurduğunu belirtiyorlar ve burada ihlal olduğunu söylüyor A İ H M. Bunun üzerine de H D P, Demirtaş'ın ve Yüksekdağ'ın ve diğer rehine arkadaşlarının serbest bırakılmasını istemişler. Peki bu gerçekleşecek mi? Daha önce de A İ H M buna benzer kararlar almıştı. Hatta Avrupa Konseyi'nden çıkarız e, diye de bir e, açıklama yaptılar. E, bu gerçekleşir mi? Ben gerçekleşeceğine e, inanıyorum. Başka tutuklama kararı çıkartmazlarsa yakın bir zamanda e, bu karar değişecek diye düşünüyorum. Bundaki inançlarımdan bir tanesi de e, Adalet Bakanlığı'nda değişmesi, işte Bozdağ yerine başka bir hukukçunun gelmiş olması, kendisinin, şimdi bunları söylerken bu insanların iktidar demokratlaştı, işte şöyle oldu böyle oldu anlamında söylemiyorum ama Türkiye'nin paraya ihtiyacı var. Parayı da en kolay bulacağı, yani Türkiye'ye yatırım yapıl, yapacak olan en kolay yer Batı. En azından var olanları korumak için, yani kaçanları engellemek için Batı'yla iyi geçinmek zorunda. Şöyle bir gerçek ortaya çıktı ki e, biz e, bu son NATO Genel Sekreteri ile Erdoğan'ın yaptığı görüşmeden sonra büyük bir olasılıkla İsveç'e de NATO için izin verecek Türkiye. Türkiye'nin istedikleri ya da Erdoğan'ın istedikleri yerine getirildi mi getirilmedi mi o çok önemli değil. Bir takım şeylerin yerine getirilip getirilmemesi çok da önemli değil. Ama e, Batı'yla iyi anlaşmak üzere, İngiltere ve Amerika'yla iyi anlaşmak üzere gelmiş bir Mehmet Şimşek var. Şöyle söyleyeyim, daha anlaşılır olur. Mehmet Şimşek e, Erdoğan'dan kaç kere görüştü tam bilmiyorum ama dört ya da beş olması lazım ve hepsinde de reddetti. Bu demektir ki büyük bir olasılıkla o dönemlerde e, ikna edemedi. Hangi dönemlerde ikna edemedi? Seçimler öncesi ki öncesi yapılan görüşmelerde Mehmet Şimşek Erdoğan'ı, Erdoğan da Mehmet Şimşek'i ikna edemedi. Ama büyük bir olasılıkla Mehmet Şimşek şöyle bir şart koştu. Seçimler bittiğinde tekrar görüşelim, İşi masaya o zaman yatıralım. Ve bu görüşme olduğunda Mehmet Şimşek büyük bir olasılıkla İngiltere'deki ilişkilerini ve Amerika'daki ilişkilerini, dünya ekonomisindeki ilişkilerini söyleyerek bakanlığı alırım ama benim inisiyatifim içerisinde ekonomi yürüyecekse, bu e, gruplarla işbirliği yapacaksak diye şart koşmuş olduğuna inanıyorum ve Erdoğan da bunu kabul etti büyük bir olasılıkla. Erdoğan bundan sonra nasıl e, tek başına Cumhurbaşkanı olacak? Büyük bir olasılıkla bazı bakanların e, iç işlerine çok fazla karışmayacak. Bunu devamlı mı yapacak?
Yoksa e, belediye başkanlığı seçimlerine kadar mı yapacak? Ondan çok emin değilim. Çünkü e, Erdoğan'ın sağlık açısından da seçimlere kadar nasıl bir e, durum göstereceğini esasında hiçbirimiz bilmiyoruz. Bir kere adam borçlu, kardeşine borçlu. Yani beş milyar borç az, az bir şey değil yani öyle ufak bir para değil ya da beş milyon bilmiyorum ne kadar olduğunu ilgilendirmiyor. Erdoğan'ın borcunu da milim milim o kadar ilgilenmek zorunda da değilim zaten. Ama ben e, bu iktidar e, zamanında ve belediye seçimlerine kadar Osman Kavala'nın, e, Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın, hatta büyük bir olasılıkla e, bazı belediye başkanlarının ve milletvekillerinin de serbest bırakılacağına inanıyorum. Bunu e, Erdoğan tabii seçim için e, düşüneceği bir şey. Seçim için bunu yani düşünce derken şunu kastediyorum. Serbest bırakırsa e, belli bir kesimden, M H P'den falan oy kaybeder mi e, diye düşünüyorum. Hayır, hayır kaybetmez. Buna benzer ne kararlar aldı? Yani e, Hizbullah'ı Cumhur İttifakı'na soktu da e, oy kaybetmedi. O yüzden bu konuda bir sorun Büyük Birlik Partisi'nden ya da e, şeyden e, bir aksi yönde karar çıkacağını zannetmiyorum. Ha, belediye seçimlerinde bütün o katılan ittifak e, Erdoğan'ı ya da A K P'yi destekler mi? Ondan da emin değilim. Yani Sinan Oğan tamam Cumhurbaşkanı adayı olarak destekledi ama şu anda partisiz bir kişi. Beni destekleyenler belediyede de desteklesin dediklerinde ne kadar gerçekçi olur onu bilemiyorum. Tabii bir takım rivayetler var. Erdoğan kendisini garantiye almak için, kendisini derken belediyeleri garantiye almak için mesela Selçuk Bayraktar'ı İstanbul'dan göstereceği üzerine dedikodular var. Ama burada da benim şüphelerim var. O olmaz demiyorum, olabilir. Şüphem şu, Binali Yıldırım'ı aday olarak gösterip bunun kaybedip kaybetmemesi Erdoğan'ı kişilik anlamında bir yere kadar ilgilendirir. Belediyeyi mutlaka kazanmak istemek istemektedir, o ayrı bir şey. Ama Binali Yıldırım'ın İzmir'de ya da İstanbul'da harcanmış olması Erdoğan için genç neslin söylediği gibi onların e, keyifli argo deyimiyle çok da tın. Ama Bayraktar için aynı şey geçerli mi bilmiyorum. Esasında damatlar da Erdoğan için çok da tın ama bu İHA SİHA'dan çok ciddi bir kazanç sağladığı için illa maddi kazanç olması gerekmiyor. Zaten damat kazanıyor. E, o çok önemli değil ama Cumhur İttifakı'nda işte şuraya satıyoruz, buraya satıyoruz, dünyaya İHA SİHA, işte şu uçak, bu uçak falan filan diye çok iyi propagandasını yaptılar. O yüzden bu damat pek harcanacak gibi bir damat değil. Ekrem İmamoğlu'nun karşında karşısına çıkarttığınızda Selçuk Bayraktar e, o kaybetme riskini sokar mı sokmaz mı ondan emin değilim. Neyse, laf lafı açıyordu, buraya geldim ama esas e, söylemek istediğim büyük bir olasılıkla Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın ve Osman Kavala'nın serbest bırakılacağı. Bu serbest bırakılmada şöyle bir taktik uygulayabilirler tabii. Ceza yattıkları cezalarını karşılıyor ama siyasi yasak falan diye bir şey getirirler mi getirmezler mi? Ee, onlar da bu şanslarını zorlayacaklar diye düşünüyorum. Umarım getirmezler ve Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ e, siyaset arenasına geri dönerler. Osman Kavala zaten yaptığı işleri biliyoruz. O bir sivil toplum örgütü insanı, liderlerinden bir tanesi diyebilirim. Öyle bir e, devamlılığı, yani işini devam ettirecektir Osman Kavala. Evet, e, benim düşüncem bu. A İ H M'in bugünkü kararından önce de bunu düşünüyordum. E, büyük bir olasılıkla yakın bir zaman içerisinde bu dediğim kişiler serbest bırakılacak. Bu neden önemli? E, Mehmet Şimşek'i ne ilgilendirir diyeceksiniz. Çok ilgilendirir. Yurt dışından yatırım yapmak isteyen ülkeler ülkenin e, demokrasisini, ülkenin hukuk hukukunu, ülkenin anayasaya uygunluğunu çok e, önemsiyorlar. Avrupa'daki, yani batıdaki iş insanları bunlara çok önem veriyorlar. Çok demokrat olduklarından mı buna çok önem veriyorlar? Hayır, çünkü e, esas dertleri bir ülkede hukukun hukuk çerçevesinde doğrular, demokrasi çerçevesinde işlemesi demek, onların da işlerinin hızlı bir şekilde yürütüleceği anlamına geliyor. Yani hukuk öyle bir şey ki yani bir yerden bozuldu mu her yerini birden etkiliyor. O yüzden e, Osman Kavala'nın, Figen Yüksekdağ'ın ve Ser, e, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması yatırım yapacaklarının gözünde ha bu ülkede tekrar eskisi gibi hukuk düzenine geçti, işte demokrasiye adım atacaklar gibi bir e, his vereceği için e, sadece Adalet Bakanlığı'nı falan ilgilendirmiyor ya da İçişleri Bakanlığı'nı, e, hem Dışişleri Bakanlığı'nı hem de e, şeyi e, Ekonomi Maliye Bakanlığı'nı çok ilgilendiriyor. Evet, durum böyle. Herkes diyor ki bu arada dün ilginç bir şey vardı. Hakan Fidan'ın sesini ilk defa duyacaklar. Tabii herkes bir şeyleri unutuyor. Hakan Fidan'ın sesini biz Dışişleri Bakanlığı'nda, Ahmet Davutoğlu'nun Dışişleri Bakanlığı'nda yaptığı, yaptığı bir gizli toplantıdan biliyoruz. Nedir o konuşma? Dört adam gönderirim, Türkiye'ye sekiz bomba attırırım Suriye'den konuşması. Ama yalaka basın, e, televizyona çıkanlar o sesi anımsamıyorlar, duymamışlar. Hatta konu açılmadı. Açılsa da şöyle şöyle bir taktikler var. Ha ben hiç duymadım ama böyle bir şey söyleniyordu diyebilirler. Çünkü neredeyse bütün Türkiye'nin dinlediği ya da okuduğu bazı şeyleri Allah Allah orayı okumamışım ben, demek öyle olmuş. Demek en büyük taktikleri. Evet, bir programın daha sonuna geldik ki dediğim gibi çok sevindirici bir haber olur dediğim arkadaşlar serbest bırakılırsa. Bu arada şunu söyleyeyim, internet yapıldı. Sonunda her şeye kavuştum. Fakat teknik olarak her şeyi yerleştirme olanağım ve becerim yok. O yüzden iki üç gün, bir hafta içerisinde eskisi gibi esas dış kamerayla çekimlere başlayacağım tekrar. Bunu neden söylüyorum? Biz ailecek hep beraber bir taşınma moduna girdik. Ben taşındım. Eşim daha büyük bir eve geçti. Taşındım. Ben iş icabı merkezlere yakın oturmak istediğimden o köy hayatı ve çiftçilik gibi şeylere meraklı olduğundan birbirimizi görüyoruz ama aynı şehirlerde oturmuyoruz. O taşındı. Şimdi bir de oğlum taşınıyor. Bu hafta da o taşınıyor. Biliyorsunuz bütün bu teknik işleri oğlum yapıyor. Evet, aynı e, aileden üç kişi aynı ay içerisinde taşındık. E, şimdi bu sefer benim internet geldi. Oğlum yeni taşındığı evde interneti bekleyecek. Gerçi e, o sırada e, e, diğer, yani bundan sonraki programlar tekrar devam edecek, yapılacak ama zar zor yapılacak diye söyleyebilirim. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Dediğim gibi benim bu tahminim büyük bir olasılıkla önümüzdeki günlerde e, güzel bir Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ haberiyle karşı karşıya kalacağız diye düşünüyorum. Tabii bundan sonra arkası da gelir. H D P'nin kapatılması davası da bununla eşgüdümlü olarak kapatmama kararı çıkabilir. Hep başından beri söylediğim işte paraya el koyma gibi bir şey olabilir. O da şu anda e, ne kadar e, doğru olur onu da bilemiyorum. Evet, bir dahaki programda görüşmek üzere.